Hafif yakıyor ama o yakması güzel. Keçi peyniri, limon, bir de Adaliefe zeytinyağı. Mis gibi. 0.3 asit. Onu içiyorum. Normal zeytinyağı tabi böyle içilmez. Erken hasat. Yani erken hasat ne demek? Eylül ayı, Eylül'ün 15'inden sonra yeşil zeytinden yapılan yeşil zeytinyağı. Bak gördüğünüz üzere yeşil zeytinyağı. Limonla oh, mis gibi keçi peyniri. Mis gibi keçi peyniri. Şöyle bol limon sıkıyoruz. Limon. Limon sıkıyoruz. Keçi peyniri kokuyoruz. Yoğun aromalı %100 saf keçi peyniri.
Adaliefe ise çok rahatlıkla içebilirsiniz. Çünkü asit yok. Çok az asit, 0.3, İpek gibi sağlıklı. Evet. Limonla daha güzel. Gitti. Manzarayı gördünüz değil mi? Adalefe'miz şöyle ve mis gibi <coughs> mis gibi <coughs> mis gibi <coughs> mis gibi keçi peyniri, mis gibi yeşil keçi peyniri, Adaliefe zeytinyağı. Bu ikisini gördüğünüzde iyi içmelik yeşil zeytinyağı gördüğünüzde veya aklınıza geldiğinde aklına Gurme YouTuber gelsin. Aklınıza Gurme YouTuber gelsin. Gurmeyoutuber.com Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber birleşik yazılıyor. Yaz Gurme YouTuber. YALÇIN AVCI. Bir son kez bir kere daha. Ah, mis gibi. Of. Bütün gün koklasam <coughs> bütün gün koklasam koklarım gerçekten. Şey de öyle. Adaliefe zeytinyağı da öyle. Adaliefe zeytinyağı ve keçi peyniri.
Arkadaşlar, <coughs> zeytinyağının acılığı nasıl olmalı? Zeytinyağının acılığı zeytin ağacından zeytini koparıp ısırdığınız zamanki ısırıyorsunuz ya, böyle hafif kıt diye ısırıyorsunuz. O acılık olması gerekiyor. Çimen kokusu olması gerekiyor. Mis gibi çimen andıran bir koku olması gerekiyor. Oh, mis gibi Adalıefe zeytinyağı, keçi peyniri, gurme YouTuber. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar diliyorum. Instagram'da gurme YouTuber mutlaka takip edin. Yorum yapın. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde iyi akşamlar.